27. dönem 2. yasama yılı başladı. AK Parti Denizli Milletvekili Şahin Tin yazılı açıklama yaptı. Milletvekili Şahin Tin açıklamasında yeni yasama yılının hayırlı olmasını diledi. AK Parti olarak 2002 yılından bu yana Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ülkemizin ve milletimizin önünde engel teşkil eden dağ gibi sorunları çözdük. Yeni yasal düzenlemelerle milletimizin huzur ve refahına dönük birçok hamleyi hayata geçirdik. Attığımız bu adımlar sayesinde ülkemizi hem zenginleştirdik hem de yaklaşık 3,5 kat büyüttük dedi. Ekonomi alanında yaşanan sancının da kısa sürede atlatılacağını umduğunu dile getiren Şahin Tin, ekonomi alanında AK Parti olarak iktidara geldiğimiz ilk günden bugüne ihtiyaç duyulan reform niteliğindeki kararları nasıl aldıysak, yeni dönemde de daha kapsamlı düzenlemelere imza atacağız diye konuştu. Milletvekili Şahin Tin son olarak açıklamasında, Türkiye'yi durdurmak isteyenlere hatta geri götürmek isteyenlere inat yeni dönemde daha da güçlenmeye ve büyümeye devam edeceğiz. Başta ekonomik alandaki düzenlemeler, terörle mücadele, sınır ötesi askeri operasyonlar olmak üzere birçok konuda önemli kararlar arifesindeyiz. Bu kutsal çatı milletin meclisi, biz de millet için varız ifadelerine yer verdi.